Anne artık ben büyüdüm lafını çok sık duyarız. Gençler kendilerini anlatmak için, kendilerinin artık kocaman bir insan olduğunu anne babalarına göstermek için bu lafı çok kullanırlar. Ben artık büyüdüm, bana çocuk gibi davranmayın. Sahiden onlara çocuk gibi mi davranıyoruz ya da onlar çocuk gibi mi davranıyorlar? İşte bu kitap gençlerin hangi durumlarda yaşadıklarını, hangi durumlarda bizlerle zorluklar ortaya çıkabileceğini, onlara nasıl davranmamız gerektiğini anlatan bir kitap. Tabii ki on bir on iki yaşından itibaren başlayan gençlik döneminin yirmili yaşlara kadar devam ettiğini göz önüne alırsak bu dönemin kendine ait özellikleri var. Bu dönemin özelliklerini bilirsek, bu dönemin özelliklerine nasıl davranabileceğimizi göz ardı etmeden gidersek o zaman gençlerimize daha faydalı olabiliriz. Onlara çocuk gibi davranmaktan kurtulur, onların büyük bir insan olabileceğini göz önüne alarak onlarla birer erişkin gibi ilişki kurabiliriz. Ama bunu yapmadığımız zaman onlarla çatışmalar kaçınılmaz olacaktır. Kendilerini bizimle birlikte yan yana getiremediklerinde, bizim onları anlamadığımızı düşündüklerinde tepki verecek, bizim işlerimizi zorlaştıracak ve zaman zaman büyük çatışmalara yol açabileceklerdir. İşte bütün bunları ortadan kaldırabilmek için bu kitabın anne ve babalar tarafından iyi okunması gerektiğini, satır aralarındaki önerilerin nasıl davranılması gerektiği konusundaki tüyoların göz ardı edilmemesini öneririm. Çünkü gençlik dönemi hayatın en zor dönemidir. Bir yandan kendilerini kocaman bir insan gibi hissederken, bir yandan hala çocukluktan kurtulamamış, o dönemin bir takım duygusal özelliklerini taşıyan gençler iki arada bir derede kalmakta, kendilerini anlamayan ailelerinden uzaklaşıp kendilerini anladıklarını düşündükleri arkadaşlarına yaklaşabilmektedir. İşte bu hassas dönemde onlara yaklaşamazsak, onların anlaşıldıklarını hissetmelerini sağlayamazsak aramızdaki uçurumlar büyüyebilecek ve ondan sonra da yan yana gelmek çok fazla kolay olmayacaktır. Onun için bu kitabı özellikle çocukları daha küçük olan, yavaş yavaş büyüyen ailelere tavsiye ediyorum ki onlar biraz daha büyüdüklerinde biz onları karşılamaya hazır olalım. Ne tür özellikleri var bilelim ve iki erişkin insan gibi bir ilişki kuralım. Böylelikle her iki taraf çok daha mutlu olacaktır.